Son 24 saatin koronavirüs tablosunu sosyal medyadan duyuran Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu kez Gümüşhane ve Uşak'ı uyardı. O uyarıyla gözler iki ildeki duruma çevrilirken Bilim Kurulu üyesi Levent Yamanel'den de aile içi bulaş artıyor uyarısı geldi.
Salgın riski ortadan kalkmış değil, hatta artarak devam etmektedir.
242 bine yaklaşan hasta sayısı içinde 60 yaş ve üzerindeki aktif hastaların oranı %20-25 aralığında dedi. Gümüşhane ve Uşak'ta oranın %35'lerde olduğunu belirtti. Sağlık Bakanı iki kenti uyarırken Bilim Kurulu üyesi Levent Yamanel'den de kritik uyarı geldi.
Artışların sebeplerinden bir tanesi aileler. Bir aileden 8-10 vaka gördüğümüz aileler oluyor. Bu nedenle aile içi temasta mutlaka kaçınmak gerekiyor.
62.219 kişiye koronavirüs testi yapıldı son 24 saatte. Yeni tanı konanların sayısı önceki güne göre yine arttı. 1193 kişiye Covid-19 tanısı koyuldu. 14 hasta ise korona mücadelesini kaybetti.
Tedbirlere uyarsak tehdit ortadan kalkacak.
İyileşen hasta sayısı yeni vakalardan fazla olduğu 1211 hasta taburcu edildi. Ancak hem zatürre hasta oranı arttı hem de ağır hasta sayısı.
Dikkati elden bırakırsak, biraz dikkatimiz dağılırsa o zaman vakalar hemen artacaktır.
Hem tatil bölgelerindeki o görüntülerin hem de Kurban Bayramı'nın yansımaları bu hafta görülecek rakamlarda. Uzmanlar bir kez daha önlem yorgunluğuna dikkat çekse de tedbiri elden bırakmama çağrısı yaptı.
Vatandaşımız da sıkıldı ama vurgulamamız gerekiyor. Mutlaka sosyal mesafeye, maske kullanmaya ve hijyene dikkat etmemiz lazım.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da hiç tanımadığınız biri hayatınızı değiştirebilir sözleriyle maskesiz adım atmayın çağrısında bulundu.